İskenderun'da otomotiv ve iş makinelerinde insanların aklına gelen şey o. Fakat biz onlardan ayrı bir sektördeyiz. Biz aslında çevre dostu, daha güçlü makinelerin, daha güçlü cihazların filtrelerini üretiyoruz. Aslında çok özel bir filtre üretiyoruz. Bizim sektör alanımız çok geniş. Çok geniş bir yelpazede işlem yapıyoruz. Biz genellikle dediğim gibi İskenderun'da veya Türkiye'de bilinen filtre sisteminden hariç filtre üretiyoruz. Tabii biz terzi modeliyle, yani birçok şey elle yaptığımız için daha kaliteli, daha spesifik ürünler üretiyoruz. Şu anda dünyanın ne kadar buna ihtiyacı olduğu da görülmekte zaten dünyadaki çevre kirliliğinden dolayı. Yani genel olarak bizim ürün çeşitliliğimiz dediğim gibi biz uçakların filtresinden tutun, gemilerin, işte büyük iş makinelerin, enerji sektöründeki büyük enerji santrallerinin büyük havalandırma sistemlerinin, yani aklınıza gelebilecek birçok alanda biz üretim yapmaktayız. Ak-Fil'in özelliği zaten ihracat firması olması. Biz üretimimizin şu anda yaklaşık %85-86'sını ihracat ediyoruz. İç piyasadaki müşteri portföyümüz de genellikle zor filtreleri yapıyoruz. Yani kimsenin yapamadığı filtreleri, işte yurt dışından getiremedikleri filtreleri, devlet kurumunun birçok filtresini millileştirdik. Devlet demiryollarının olsun, işte havacılık olsun, savunma sanayinde birçok filtreyi biz millileştirerek şu anda ülkemizde üretmekteyiz. Bu da yani ihracat haricinde de ürettiklerimiz aslında ithalatın önünü kesen filtreler üretiyoruz. Yani o da ihracatı destekliyor aslında. Kağıt üretimi yok. Onunla ilgili bir sorun yaşıyoruz. Bizim tabii kağıttan hariç ham maddelerimiz de var. Ama tabii en büyük ham maddelerden bir saç Türkiye'de üretiliyor. Onunla ilgili çok fazla sorun yaşamıyoruz. Ama diğerlerle ilgili bir de biz mesela kendi tutkalımızı kendimiz üretiyoruz. Diğer fabrikalarda olmayan, işte kendi kartonumuzun birçok kısmını kendimiz üretiyoruz. Tabii bunlar da bizim için bir avantaj. Ama yine de bir ham maddeyle ilgili sorunu yaşıyor muyuz? Tabii dünya yaşıyor.
Biz de bunu az da olsa yaşıyoruz yani. Fabrika tabii çok fazla açılmamış. Yani aslında bizim dediğim gibi pazarımız çok geniş. Yani hem ülke içinde hem ülke genelinde çok fazla büyümeye gidilmemişti. Fakat biz işte yeni sistemle birlikte son 6-7 aydır büyüme kararı aldık. Geçenlerde ben bir Avrupa'nın 5-6 ülkesini gezdim. Orada yeni yeni bağlantılar kurduk. İnşallah ihracatımızı artırıyoruz. İhracat şeyini artırırken de tabii şuna dikkat ediyorlar. Kalite olayına dikkat ediyorlar. Ve biz şu anda Avrupa ülkelerine ve Amerika ihracat yapıyoruz. Yani ihraç yaptığımız ülkeler ve firmalar da dünya devleri. Yani biz diğerlerinden farklıyız. Biz şu anda mesela Arap ülkelerine, işte Afrika'ya falan mal göndermiyoruz. Çünkü bizim mallar da spesifik mallar olduğu için. Ama ileriki zamanlarda tabii Amerika ve Avrupa'daki pazarın daralmasından sonra oraları düşünebiliriz. En çok Avrupa ihracatı yapıyoruz. Ham maddedeki zam olayı zaten ayrı bir, yani şeyden ayrı. Mesela dünyada kağıt en az 4 kere zam aldı. Biz geçen hafta biz kağıdı Almanya'dan alıyoruz. Geçen hafta biz 2 konteyner malımız geldi. Dediler ki artık bundan sonraki siparişleriniz %16 zam. Yani bir yıl içinde 4. kez euro bazında zam yaptılar. Bizim bir de böyle bir sıkıntımız var. Yani tabii ülkedeki sıkıntı, hatta biz şimdi biz çalışanlara %100, %150 civarında biz zam yaptık. Ben asgari ücretin haricinde de biraz fazla zam yaptım. Çünkü gerçekten hayat standartları çok zor. Biz elektrik parası işte şu anda 3 katı ödüyoruz. İşte maaşları 3 katı ödüyoruz. Ocak ayından bu yana. Yakıt, araçlar yakıtları zaten malum. Maalesef tabii bizi de etkiliyor. Biz de bizim rekabet şansımızı düşürüyor aslında. Yani biz zaten şimdi dünya kağıdı ben de aynı fiyata alıyorum. Polonyalı rakibim de aynı fiyata alıyor. Sacı da aynı fiyata. Ama ülkenin içindeki diğer giderler dediğimiz işte mesela daha önce Türkiye niye cazipti? Türkiye işçiliği ucuzdu. Ama şu anda Türkiye işçiliği ucuz olmamaya başladı. Çünkü Türkiye'deki enflasyon şimdi bir daha zam bekleniyor. Bir daha zam geldiği zaman o da bizim için bir daha ekstra yük demektir. Yani o da ayrı bir problem. Biz şimdi tabii ihracat yaptığımız için belki çok az etkileniyor gibi görünüyorsak da aslında biz iç piyasa mal veren bir firmayız da orada çok etkileniyoruz. Satın aldığımız malı ikinci sefer aynı fiyata alamıyoruz. Bu da müşteriye biz ikinci bir zam fiyat verdiğimiz zaman müşteri için de bir sıkıntı oluyor. Zaten pahalı mal üretiyoruz. Ondan dolayı gerçekten sorun yani dünyanın ve ülkenin içinde geçtiği durum Bizi çok etkiliyor tabii. Yeni bir başlangıç yaptık fabrika için. Dedik ki ihracatımızı artıralım. Çünkü ihracatın artmasıyla istihdamı artıralım dedik. Bunda başarılı olduk. Çalışan sayımızı ikiye katladık. Şu anda geçen Temmuz ayından sonra yaklaşık iki kat çalışan elde ettik. İhracatlarımız işte 1 milyon, 1,5 milyon civarından işte 2-2,5'lara falan çekmeye çalıştık. İç piyasadaki işte büyük marjdaki firmalar olan satışımızı da ikiye katladık. Yani bu aslında pazarı olan bir iş yapıyoruz. Çünkü spesifik iş yapıyoruz. Belki zor bir iş yapıyoruz ama el emeği çok olan bir iş yapıyoruz. Fakat şu anda tabii hedefimizi sordunuz. Biz bundan sonraki hedefimiz bir dahaki yıllarda 5 milyon dolar ihracat, işte 30-40 milyon civarında da iç pazar hedefliyoruz. İşte tabii fabrikamız biraz yaşlı, eski fabrika. Onunla ilgili yer arıyoruz. Yeri değiştirdiğimiz zaman inşallah bizim 5 yıllık hedefimiz 20 milyon dolar minimum ihracat.